En komik oyuncu Soner Starscreen'dir büyük ihtimal. Wildcats zamanında güzel vakit geçirmiştik beraber.
Net Neramin, net yani gördüğüm en komik oyuncu. Evde çok eğlendiriyor bizi.
Bence Juzu ya. Juzu ile oynarken bayağı gülüyordum.
Ligin en komik oyuncusu zor bir soru. Komik insan var mı ligimizde ya? Bir tane söyleyemedim, bulamadım bunu, es geçelim.
Ligin en komik oyuncusu Japone.
Juzu.
Ligdeki en komik oyuncu. Kendim de komik olduğumu düşünüyorum ama galiba benim ya. Şu an kalmadı eski komiklerden.
Tümay. Her şeye Tümay diyorum değil mi böyle bütün her şey?
Husky, Husky Rider. Yine Ferhat. <laughs>
bir ve dokuz deyince aklıma Zeitnot geliyor, başkası gelmez. Şu an oynamıyor ama olsun.
Ferhat. Pilot, Holy Phoenix.
Tinnamun Ekko'su.
bir ve dokuz deyince aklıma Juzu geliyor ya.
bir ve dokuz deyince aklına kim geliyor? Kimse gelmiyor ya.
Kendim geliyorum ben.
Ben.
Kaori.
Ruin.
Neremin.
Armut'tur sanırım. H V A döneminde benim yedek olduğum playoff'ta oynadığım dönemde playoff'larda gerçekten bir ve dokuzlamıştı.
Ben de aynı.
Neden bilmiyorum ama Oreo geliyor ya aklıma. iki bin on sekizde Galacticos'tayken o zaman çıkmıştım, canım çok öyle G H'de canım sıkıldı. Migros'a gitmiştim yakında olan. Beyaz kaplamalı Oreo'lar vardı. Hiçbir yerde görmemiştim önce.
E bu nedir ya?
Alıp onu yemiştim, çok mutlu olmuştum. O, o direkt o, o anı geliyor Migros'la ilgili alakalı.
Oyuncular için mutluluk.
Ice Tea.
Yemek.
Ee, Migros denince en sevdiğim yiyecekler, istediğim zaman kolaylıkla alabileceğim bütün atıştırmalıklar geliyor.
O M şeyi geliyor bana, turuncu böyle.
Güvenilirlik.
Çeşitlilik geliyor hem de pratiklik geliyor. İstediğimiz şeyleri kolayca bulabildiğimiz için sırada stok sıkıntısı falan da olmadığı için bayağı pratik.
Güzel, canlı bir turuncu renk geliyor.
Karşısında oynamak istemediğim bir oyuncu yok. Yani her oyuncuyla karşılaşmak isterim. Yani her oynadığım kişiye karşı yeni şeyler öğrenebilirim çünkü.
Yok, herkese karşı okey. Umurumda değil rakip.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Alfari. Şu an Amerika'ya gitti, biraz uzakta ama o, o adama karşı oynarken bir pek tatlı olmuyor durumlar.
Yok.
Mickey X derdim o zaman ya herhalde.
Yok.
Karşısında oynamak istediğim oyuncu Keen. Keen'e karşı bir kere antrenman maçı yapmıştık. Beni çok pis dövmüştü ve böyle hani aynı şampiyonları oynadık. Tersten bir daha oynadık, yine dövdü beni.
Bir sağdan veriyorum, bir soldan veriyorum.
Böyle yani bir tık moralimi bozmuştu.
Kötü oyuncuların karşısında oynamak istemem genelde. Çünkü karşı rakip iyiyse siz de daha iyi olup daha iyi savaşmak istiyorsunuz ve o hırsı seviyorum ben genel olarak.
Rakibim yok ya şu anlık.
En eğlendiğim sezon büyük ihtimalle sezon bir ve iki idi. O zamanlar hani profesyonel olarak oynamıyordum ama sezon birde falan mesela okuldan giriyordum saat dörtte. dörtten gece on ikiye kadar uyudum çünkü bilgisayarım yoktu. Abim uyuyordu orada işte on ikide. Saat on ikiden sabah altıya kadar durmadan League of Legends oynayıp durmadan eğleniyordum. Yani o günleri unutamıyorum bile. Çok eğlenceliydi. Yani belki ilk başladığım içindir ama çok eğlenceli zamanlardı.
Sezon dört, sezon beş arası bence en eğlenceli olan dönemdi. En çok o zamanlar zevk alıyordum. Yani oynarken gerçekten isteyerek oynuyordum.
Galiba LoL'de en eğlendiğim sezon sezon üçtü ya. Oyun çok farklıydı. Böyle metası bir eğlenceliydi. Bir de o zaman e-sporcu falan da değiliz. Oyundan çok zevk alıyorduk. Hala alıyoruz ama o zamanlar daha bir eğlenceliydi.
Oyuna ilk başladığım sezondur büyük ihtimalle. İkinci sezon. Eşyaları falan farklıydı bayağı. Güzel bir meta vardı o zaman.
Graves'in A D carry olduğu zamanlar o bütün o bütün sezonları kapsayabilir. Şöyle tık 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 crit atınca çok güzel bir animasyon da vardır. Buradan da Honos'a da selam olsun. O da Graves main'lerden bir tanesiydi.
altıncı sezon.
Eski sezonlarda böyle tabii ki de bazı sezonlar güzel geliyor ama şu an oynadığımız sezondan da gayet mutluyum.
Sezon iki sanırım. Ben mid lane oynuyordum o zamanlar. Çok eğlenceli hero'lar vardı. Çok güçlüydü de bütün hero'lar. O yüzden çok eğleniyordum o zamanlar oynarken.
Sezon dörttür çünkü o, o aralar oyuna başlamıştım. En çok oyundan zevk aldığım zaman o aralarda, evet.